dayatması üzerinden eleştirenler bugün geldiğimiz noktada o oradan bile çok uzakta bir Suriye olduğunu elbette ki onlar da farkında. Biraz moraller de bozuldu. Şimdi sevgili Merdan Yanardağ hepimizden çok üretiyor galiba. Silivri cezaevinden hatta şöyle yazmış. Bir Gün Gazetesi'nde bugün köşe yazısı var Merdan abinin. Marmara Kapalı Cezaevi No 9-C Taksim 26. Adresi de bu. Mektup yazabilirsiniz bu arada kendisine. Dileklerinizi oradan kendisine direkt de iletebilirsiniz. Belki hani asker mektubu görülmüştür de olduğu gibi cezaevi mektubu görülmüştür olur ama onu da zora sokmadan yine iyi niyetlerinizi, ona moral veren mevzuları, bakın Fatih Altaylı'nın morali ne kadar bozulmuş. İkinci davadan sonra 4 kilo verdim diyor 2 günde. Cezaevi zor iş. Öykünecek bir tarafı yok. İnsanlar sanki böyle eğlence parkına gidiyormuş gibi. İlk günlerde Fatih Altaylı öyle bahsedince yapma bunu denmişti. Hani işte güneş yağımı sürdüm, güneşlendim, yok temizlik yaptım falan gibi o boş koltuktaki ilk günlerdeki muhabbet buydu. Ama yıllardır orada haksız olarak, aylardır orada haksız olarak yattığını düşünen insanların durumunu anla ve buna dair konuş dendiğinde yazılar değişmişti. Çıktığında ne anlatıyor? İkinci duruşmada daha 4 kilogram vermiş. Geçmiş olsun. Yani umuyorum bir kez daha böyle bir şey yaşanmaz ama şimdi Sedef Kabaş. Fatih Altaylı'ya destek vermiş midir, vermemiş midir bilmiyorum ama bakalım Fatih Altaylı bu insanlara destek verecek mi? Bu kadar destek gördü, bu kadar herkese teşekkür ediyor. Bakalım Merdan Yanardağ için ne diyecek mesela? Zaman zaman böyle ufak tefek dokunuşlarla eleştirdiğimiz zaman bizi taşlayanlar bir takip edin bakalım. Merdan Yanardağ bir destek çıkacak mı bu cezaevinden çıkanlardan? Göreceğiz. Merdan Yanardağ diyor ki Suriye ve SDG olayından siyaset dersleri. Suriye'de yaşanan SDG'nin merkezinde olduğu bir dizi gelişme önemli tarihsel, siyasal ve ideolojik derslerle dolu. Suriye Demokratik Güçleri adlı eksenini PYD'nin yani Kürtlerin oluşturduğu yapılanmanın büyük bir statü. Güç ve itibar kaybıyla sonuçlanan çatışmalar bölgedeki dengeleri de değiştirdi. İsrail ve siyasal İslam güç kazandı. Daha önemlisi İsrail bölgenin belirleyici ve oyun kurucu gücü olarak yükseldi. Amerika Birleşik Devletleri'nin etkinliğini ve hegemonyasını pekiştirdi. Suriye Kürtleri ABD ve İsrail tarafından terk edildi. Siyasal İslamcı ihaneti gördük. Bu noktaya nasıl gelindiğini derinlemesine tartışmalı bir tarihsel süreç olarak yaşananlar analiz edilmelidir. Ancak çıkarılması gereken dersleri hızla saptamak, tarih yaşanırken anlamını kaçırmamak büyük önem taşıyor. Türkiye'yi de yakından ilgilendiren Suriye Kürt Hareketi'nin PYD ve bir çatı örgütü niteliğindeki SDG'nin siyasal serüvenlerinden çıkartılabilecek tarihi dersleri maddeler halinde yazdım diyor.
Kürt hareketinin dramı demiş. Emperyalizmin etkisiyle yönlendirildiğine dair cümleleri var. Ben şimdi bütün yazı, çok uzun bir yazı, hepsini okumayacağım. Bir Gün gazetesini de almanızı tavsiye ediyorum. Merdan abi de oradan yazmış. Girişinde uzun bir değerlendirme yapmış ve özellikle diyor ki İslamcı ahlakı şeklinde bir aslında siyasal İslamcılıktan bahsediyor tabii ki. Şöyle demiş: siyasal İslamcılık köksüz bir harekettir. Otantik İslam ile güçlü bir bağı yoktur. Bir soğuk savaş dönemi ürünü emperyalizm imalatıdır. Hani Yeşil Kuşak tartışmalarını hatırlarsınız. 80 darbesi için aslında Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşanan bu büyük kırılmayı, büyük o Gladio yapılanmasını, Türkiye'de kardeşi kardeşe kırdırıp sokakta birbirlerine silah dağıtıp hatta aynı silahla sabah solcuyu akşam sağcıyı öldürtüp sokağı kan gölüne çevirtip sonra Alevilere yönelik kocaman kocaman katliamlar gerçekleştirip askeri sokağa çağıran bir hat oluşturulmuştu ve bunun sebebinin Yeşil Kuşak projesiyle komünizme karşı, Rusya'ya karşı, işte Doğu bloğuna karşı gerçekleştirilen bir hareket olduğu söylenmişti. Ve bugün o siyasal İslam bir şekilde bölgede yine kullanışlı aparat olarak yoluna devam ediyor. Bu ülkeler, bu anlayış, bu partiler, bu ne diyorsanız adını artık. Ama olan bölge insanına oluyor. Merdan abinin yazısı 10 madde hatta 12 madde olarak devam ediyor. Son bölümünü de okuyalım. Suriye'de SDG'nin yenilgisi ya pozisyon kaybı Türkiye'deki yeni çözüm sürecini de etkileyecektir. Kimi taleplerin geri çekilmesi beklenebilir ancak asıl önemli etki AK Parti iktidarının elini güçlenmesidir. İktidar bu gelişmeyi iç politikaya tahvil etmeye çalışacak. Tükenen tarihsel ömrünü siyasal olarak uzatmak için başlattığı çok katlı operasyonlar için kullanmaya çalışacaktır. Buna izin verilmemelidir. DEM Parti ve Kürt Hareketi ise siyasal İslamcı bir iktidar ya da güçle onurlu, demokratik, adil bir çözüm sürecinin yürütülemeyeceğini görmelidir. Demokratik muhalefet bloğundan kopmamalıdır. Sonuç olarak Suriye'de ve bölge halklarıyla yazık oldu demiş ve özellikle de bu süreç içerisinde, komisyon eleştirileri içerisinde Erdoğan'ın bir dönem daha seçilebilmesi için bir anayasal değişiklik amacı güttüğü, aslında sonunda bir ciddi çözüm noktasına taşınmaktan çok uzak olabileceği eleştirilerini görmezden gelen bir de tabii DEM Parti çokça bu cenahtan da eleştirilerini aldı. Cumhuriyet Halk Partisi'ne neredeyse zıtlaşacak bir hal oluştu o hatta. Hatta bugün AK Parti ve MHP ile daha yakınız diyen demliler de var bu mevzunun içerisinde. Gazetelerde bu başlıklar atılmaya devam ediliyor. Ama olan Türk demokrasisine olur, başka da bir şey olmaz. Bu dönem iktidarının 1970'lerin milliyetçi cephe hükümetlerinden aslında tavır olarak çok büyük bir farkı yok. Ve Çözüm değil, iktidarın devamı kuşkusu herkesi mutlaka bir parça olsun silkelemelidir diye düşünüyorum. Bir Gün Gazetesi'yle devam edelim. Zaten Merdan abi de bugün Bir Gün Gazetesi'nde yazmış. Bir Gün Gazetesi'ni alıp okumanızı tavsiye ediyorum. Uzunca bir değerlendirmesi var. Siyaset dizaynı ince ince işliyor demiş Bir Gün Gazetesi bugünkü manşetinde. Her adımları Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail planıyla uyumlu. Siyaset dizaynı ince ince işliyor. AK Parti MHP'nin Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu planlarına uyumlu şekilde işleyen iç dizaynı tek alternatif olarak sunuluyor. Halkı ikna peşindeler. Jolani'nin bir anda önünün açılıp Şam'a girmesi, bir anda bu ülkenin başka bir dizayna dönüşmesi, bir anda Esad'ın gitmesi, bir anda Rusya'nın çekilmesi, uluslararası bir denge politikası içerisinde Trump gelirken önündeki bütün mayınların temizleniyor olması, bu ilişkiyi biz biliyor muyduk, bilmiyor muyduk? İngiliz ajanları tarafından, politikacıları tarafından kravat taktırılıp bir devlet başkanı olarak eğitilen Jolani'nin neydi? Ahmet Şara'ya dönüş serüveni. Bakın ne olursa olsun reel politik içerisinde bugün Suriye'de akan kanın durmasını sağlayacak bir Suriye mutabakatı varsa, evet İngilizler tarafından vesaire tarafından etkileniyor olabilir ama artık bir çözüme ihtiyacı var Suriye'nin. Önce bir reel politiğin, realde yani sahada ne yaşandığını görüp acaba bu işten artık savaşsız bir anlaşmayla SDG ile mi olur, işte neyse o Abdi ile mi olur, diğerleriyle mi olur bilmiyorum. Ama artık